Denk gelmiştim biliyor musun?
Şok oldum.
Ha, video başlamış direkt.
Şok oldum değil mi?
Arkadaşlar Huggy Wuggy oluyoruz Minecraft'ta. Paralı Minecraft'ta Huggy Wuggy oluyoruz. Yaşasın, sonunda buldum. Buna 5000 like isterim. Neyse o kadar da istemeyin.
Adam böyle.
Ya 200 ya da 400 falan isterim he.
Ama
Tamam. Vallahi isterim he. Hadi yallayın. Ne diyorum lan? Şimdi Minecraft'ımıza girdik. Ben direkt dünyayı oluşturduğum için şimdiden modu göstereceğim birazdan yani nasıl kurulduğunu.
bir şey abi kulaklık takıp hiç duymadık değil mi? Duyuyor kapat. Ne yapıyorsun?
Geliyor.
Ne yapıyorsun?
Arazi oluşturuluyor.
Şimdi?
Çok inandırıcı la.
Duyuyor musun?
Ses çıkarsana sen biraz yardım et bize.
Duyuyor musun?
Duymuyorum.
Duyuyor musun?
Hayır.
Ben duymuyorum.
Ha.
Ne diyor?
Ha diyor.
Ha mı diyor?
<laughs> Yardım edin arkadaşlar.
<laughs> Ha ne ya?
Gerçek misin?
O dondu, çok korkunç kaldı.
Sen gerçekten duymuyor musun?
Bakalım hangimize gelirse ses duyarsa o konuşsun. Bu da bir oyun olsun. Çünkü kulaklığın teki çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden hangimize denk gelirse o konuşuyor.
Nasıl ya? Böyle bir şey mümkün mü?
Ne yapayım ben?
Abi mümkün değil, inanamıyorum.
Niye? Aha bana geldi ses.
Abi beni video koymayın lütfen, rica ediyorum ya.
Koymayalım niye?
Huggy Wuggy olacağız. Poppy Playtime'da yumurta koymayacağız böyle diye.
Neden? Neden? Ne olacak oğlum?
Huggy Wuggy olacağız sadece lan.
Niye böyle yapıyorsun?
Huggy Wuggy olalım yeter, bir de köylü yumurtası alalım yeter.
Discord'dan yayın açtım.
Şunu alalım.
Omegle'ye girdim. Karı düşürecektiniz değil mi lan?
Benim de şu an Huggy Wuggy şeyi var.
Karı düşürecektiniz değil mi lan? Ben de yaptım.
Aşağılarda.
Bir şey diyeceğim.
Huggy Wuggy'yi kapatmak istiyorsunuz mu?
Ben de yaptım biliyor musun?
Bu Huggy Wuggy eksi var.
Allah belanı versin. Bizim zamanımızda TeamSpeak vardı.
Bunu tıklayınca o çıkar yani.
Çılgın bir TeamSpeak grubuyduk.
Bu siki.
Karı dedim ya.
Wuggy.
Hayvan gibi hissettim.
Squeaky böyle.
Biraz kendimi pardon özür dilerim. Karı ne ya?
Bir köylü alalım.
Biraz bazen Adanalı olabiliyorum. Biraz daha böyle yapabiliyorum.
Bir de yamyamlık bir ne alsak lan?
Seni abi zaten sıkıntı yok.
Ha, teşekkür ederim.
İnek, domuz,
Karı şimdi onayladı.
köpek mi alsak, koyun mu?
TeamSpeak'te biz takılıyorduk işte.
Koyun olur.
Hanımefendilerle konuşuyorduk kendi aramızda. Arkadan da birileri bizi dinliyordu tabii yani ama hanımefendi duymuyordu.
Tamam lan tamam.
Evet, şöyle yap böyle yap şunu konuş bunu konuş diyorlar.
Beş vere uyu çıkar baday.
Sen de öyle diyorlar mı?
Boş ver alı kaç baday.
Abi beni dinliyorlar evet.
Şarjım 55 5 5 yani.
Seni dinliyorlar. Ne diyorlar?
Duyuyorlar sanırım evet.
Beni seviyorlar mıymış?
Abi seviyorlar yani, bizde öyle şey yok ya. Biz genel olarak konuşuyoruz.
Peki Yaren'i seviyorlar mı?
Ugi Wugi'ye dönüşeceğim.
Evet ablanı. Sen kaç yaşındasın?
Formayı sıfıra alıp hayatta kalmaya çalışacağım.
Kaç mı?
19 yaşındayım.
Buru.
13 dedi sandım.
Buru.
Ben yarım saattir ona şaşırıyorum. Ya şunu da geç, bunu da geç. Bunu da geç.
<laughs> Ne oluyor ya?
Taktın mı?
Her an çevirebilir.
Oh my god. Oş.
Sesin kayıt değil zaten. Enes Batur mu? Kayıt değil zaten bu da.
Hugi Wugi olduk.
Tam kayıt değilse bir kafana koysana.
Şimdi mutlu suratlı elimi kaldırayım mı?
Selam çaksana.
Elimi kaldırıyorum.
<laughs> Erkek erkeğe olsak küfür edersin de hanımefendi yanında denir mi yani?
Kaldırdım.
Gerçek.
Elim şu an kalkık ve yürüyemem.
Neden gerçek olmasın?
Böyle yapsana. Şöyle bir yapsana.
Şimdi ne alaka anladın mı?
Şöyle yapsana bir şöyle.
Bir yürüyebiliyorum ama ondan sonra
Şöyle.
Like neden nasıl fake olabilir?
yürümeyeceğim. Yürüyemeyeceğim.
Az önce Acun Ilıcalı geldi.
Şurada 5 5 5 yani.
O da sahte çıktı.
<laughs>
Az önce de Acun Ilıcalı geldi.
Şimdi yeterli bir yeter.
Bunu göz takip cihazı yapalım. Bakın internet.
Artık dişlerimi gösterdim ve ben bir canavar.
Şuraya bak, şuraya
Bu çok garip.
Şarkı çalsın.
bak, şuraya bak, şuraya bak.
Çık çık. Hadi çal.
Tamam, sağ ol yani.
Arkana bak. Ya ne yaramaz çocuksun ya.
Hadi şarkı.
Ya ne alaka?
İyi ki bir test yapacağız ya.
Bekliyorum seni.
Teknoloji çıkmış daha bilmem neyini keşfedilmiş.
Oo, burada bir tane atımız var. Atımız gel seni bir yiyelim at.
Mükemmel olsun diyorum daha ya.
Yaren Alaca diyorum ben o zaman.
Gel lan buraya. Öküz.
Bize.
Kana bulandırdım. <laughs> Tam bana göre.
Ben bunları bir şey itiraf edeyim mi? Cihan'la ben videoyu izledim. İnanmadım.
Her şarkımız çaldı sonunda.
Sesimi duyuyor musun?
Ben başka odaya geçeceğim. Bekle.
Gerçek mi?
Evet gerçek.
Yani Aziz Yaman da ağzından kesinlikle varsa.
Burada ses var. Gelin ana. Tamam. Bu kadar yeter, geldim ve ayağım. Şimdi silah sıkacağım, göreceğiniz he. Daha 7 yaşındayım. Şaka şaka 8 yaşındayım da. Babam bana 8 yaşında diyor. 2022 yılına geldiğimiz için. Şimdi ne yapacağım? 3, 2, 1. Dur. 10. Tamam anne. Bir daha yapmam. Abim de Ceren'i. Ama burada bolca bir şey. Suyun altına girersem böyle. Hangisini yesem? Köylü var. Köylü mü yesem? Yok, ben Hugi Wugi yiyeceğim. Gel lan seni yiyeyim güzel. O da beni ısır. Efendim?
Enes Batur göz takip cihazıyla videosunu izliyorum. Gel.
Ne? Tamam anne.
Göz takip cihazı var ya, onu izliyorum. Gel izleyelim.
Hoş hoş hoş. Seni bir yiyeyim. Gel seni yemek istemişimdir hayatımda hep. Sen bana kafa karışmıştın. Şimdi ne olacak sana he? Yiyeyim mi seni? Yiyeyim gel. Gel seni bir şaplak dedi. Koşma lan inek. What?
Benim ses. Lan gel lan buraya. Kaç kaç kaç. Oo, öldürdüm, yaşasın. Urkumuz Çin'e bedel. Domuzu yedi. Ben de domuz. Domuz yiyeceğim. Gel lan sen. Ben seni döveceğim. Tokatlayacağım. <laughs> Şimdi seni yiyeceğim. Mükemmel bir atlayış. Koşunca çok hızlı ve zıplıyor. Gece görüşü de var bunda he. Ben her zaman gündüz yaptığım için. Şu an buluttan birazcık daha yukarıya çıksam, düşsem ölürüm. Cana bakın ama. Zırh ne ala? Ya bu oldu yine. Heh, oldu. Bundan atlayabilir miyim? Tabii ki de atlayacağım. Oo, bu dağı çıkıp ben buradan atlayacağım ve ölmeyi düşünüyorum. Bu kadar mı? Ölmem. Ay senin daranana da. Bu. Oha oha. Zıplayamak. Buru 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 buru. Gır gır. Mıngır mıngır. Gibiyim. O. Omega 5. Oha. Arkadaşlar bu kadar. Kır şunu. Şunu da kır. Odunu istemiyorum. At şuraya. Attım. Yap. Arkadaşlar buradayken şöyle bir şey oluyor. Çok biraz derindeyken böyle bir şey oluyor. Şimdi hani böyle oh, oh, duvarlarda sürenerek giden. <laughs> Buradan baya bir yükseğe çıktım bu arada. Olmaz ya. Hiç yüksek değilmiş bu. Bu ne lan? <laughs> Oh my god, oh shit. Bak. Ne yapacağım lan ben bunu? Ne tövbe estağfurullah. Aç.
Oh my god. Budur. İşte budur. Şimdi koşa koşa yapacağım. Oha cana bak. Bir şeyim de hemen full de olsun canı. Arkadaşlar canınız gidebilecek. Böyle canınız gidiyor. Canınız gidince de bazen böyle oluyor. Dur lan. Dur he. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ama koyduğum için ve inek yiyince ve domuz yiyince ve
Abi dediğim bak ot yatakta bir kırıntı. Bir şey göreyim. Sopayı yersin. O
arkadaşlar hem köylü yiyince hem de inek yiyince hem de domuz yiyince ondan sonra koyun yiyince karnınız full doluyor. Ben köylü yiyeceğim. Çok fena veriyor. Gel lan seni bileyim. Bakınca neden dolmadı lan bir keresinde o öbürü içinde doluyordu öbür şimdi. <laughs> Galiba çok can gitmemiş o yüzden yani. Benden daha iyi zıplayan yoktur bu dünyada. Buruf, buruf. Oh. Oo, kuzeycikler. Ama şu an ben istiyorum. Whee! Aa! Gel lan buraya. Gelen gelsin beni. İnek, deve ineği. Haberim var bu arada açlığımda. 2 saattir. Su. Ya sudan çıkmam lazım bir şey. Çık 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 çık. Ayağa kalktım. <laughs> Çok kolay oldu. 3 blok ayla. Ah, oh my god. Oradan çıkamam ama asla. Az önce çok büyüktü o. Buruh.
Yorulduk be. Zahir. Kıpırızı bu gece guri. Sonra bebek domuz öldü. Direkt. Buru. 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 Allah yoruldum ya. Ne ara yoruluyorum. Hemen yorulmadım. Ay. Bakın gece görüşü var. Hiç bitmez. Çok yoruluyorum. Ve şu an açlığıma bakarsanız açlığım çok fena. Şu an bir köylü yesem açlığım full olacak diyecek. Köylü yemeden bu kadar şey olunca kendisi doluyor. Evet. Şimdi ben köylüyü yersem yiyeceğim ama şimdi ne olacak bakın. Köylü bildiğiniz açlığımı full dolduracak. Full yersem ama. Full oldu direkt. Full full full. Full yapıyor. Kanına dayalasam daha iyi olur. Buraya su dökmemiz lazım ya. Ben de su da. Ay. Bak suyun altına. Ya olmuyor. Heh, sonunda. Yine ben canımı götüreceğim bir de. Sonunda ölüyorum. Ve canıma baksana. Şu anlık hiç şeyim yok, canım gidiyor. Hups, hups, hups. Arkadaşlar benim 2 dakikanın küçük tuvaletim geldi. Videoyu durduracağım ben. Tamam. Ondan sonra tamam. Yine baş.